Yani ondan zıktı ama seviyor ya. Asıtıma bu he, saat kaç? Bilmiyorum. Aa! Hey dostum kaç. I love you baby. Ondan uzak dur. Ama ben de onu seviyorum ya. Saat ne zaman başladı? Saat kaç dostum? Maf zamanı. Daha 9:30. Yiyin artık beni. He, siparişi vermediniz. Hayır. Hey. Ağlama. Lan elma günümüz. Ya burada yapana yazık olsun. Şimdi inek olmaya çalıştım. İnek. Hey şu adam inekten. Ne inek sohbeti yapmayı bırakın artık. He, benim de var. Sadece benim olabilir. Ay şöyle bir tane koyun. Ayo. Aa! Oo, evet ya. Ha, gel bebeğim kızak yapalım. <laughs> Sıra 101'i aldık. Aa! Başka yere doğru topunuzu kısmıma. Sıcak kim ama ben çok yalnızım. Sizinle hareket yapmak ister misin? Hayır. Oo. Oo. Büyük bir bebek. Hayır, hayır. Kim öldürecek ya? Gel artık şey yapalım.